Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir haftadır söylemediğimiz yere gidiyoruz. Sürpriz yere gidiyoruz ve sürpriz yeri söyleyelim şimdi herhalde.
Arkadaşlar çok da uzak olmayan bir yere gidiyoruz ve gittiğimiz yer Ukrayna.
Ukrayna, Kiev'e gidiyoruz. Bu video Akın Airlines tarafından sponsorlanmıştır ve uçak biletlerimiz ödenmiştir. Geriye kalan teşekkür ediyoruz.
Kendilerine çok teşekkür ederiz bize destek oldukları için.
Evet. Ve bugün neler olacak ondan bahsedeceğiz.
Arkadaşlar önce yurt dışı harç pullarımızı aldık.
Ben almadım.
Ukrayna Airlines'ta normalde gidip biletinizi alamıyorsunuz. İnternetten online olarak biletinizi alıp ama burada havaalanında bastırabiliyorsunuz.
Evet, bastırabiliyorsun.
Öyle bir ilginçliği var. Sonradan bileti orada uçağa göstereceğiz. Öylelikle girebiliyoruz. Sonra Ukrayna'dan dönerken de online olarak yapacağız bu işlemi ki vakit kaybetmeyelim.
Evet, buradaki polisler online istemiyorlardı.
Bilet kabul ediyorlarmış.
Evet, bilet kabul ediyorlar.
Yani online kabul etmiyorlar. O süreç öyle gelişti bizim için. Şu anda uçağımızı bekliyoruz.
Harç pulunun fiyatını da söyle bence.
Harç paranın fiyatı 15 lira arkadaşlar. Yurt dışına çıkmak istiyorsanız 15 lira ödemeniz gerekiyor. <laughs> Her şeyin üstüne.
Evet, her şeyin üstüne. Ve böylelikle de buraya geldik. Gate'imize doğru gideceğiz.
Ukrayna'da harika videolar gelecek. O videoları izlemek için bize abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bugünkü videoda arkadaşlar Kiev hakkında tepkilerimizi göreceksiniz. İlk neler izlenimler gördük onu bahsedeceğiz ve birazcık ulaşımdan bahsedeceğiz tabii ki de.
Kiev Avrupa'ya bakalım ne kadar yakınız. Bütün Ukrayna hakkındaki görüşlerimizi sizlerle paylaşıyor olacağız. Onun için bizi takip etmeyi unutmayın. O da metro istasyonuna gidiyor. Taksi de metro istasyonuna gidiyor. Ama biz birebir adam bulduk. Bu gerçek taksi değil sanırım. Kaçak taksi.
Evet, öyle bir şey. Euro, 30 euro.
Oh, it's so expensive.
Oha. In total.
So much. We are students.
Student.
Yeah, okay, I understand.
<laughs>
No problem, I understand. No. Analog marshut Turkish big money.
Yes.
Yeah. And small price. Familia.
Şimdi arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi bir sanırım taksi değil bir şeye bindik ve ne kazıklanmadık aslında, 12 euro. Nereye giderseniz gidin o fiyatı ödeyeceksiniz zaten. Arkamda gördüğünüz metro, ses için özür dilerim ama metrolar gerçekten çok yaşlı. Eski ama çok ucuz. 8 grivna ödedik arkadaşlar, oldukça ucuzdu. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki çok yeşil bir yer Ukrayna. Tam havaalanından buraya geldiğimizde her yer ormandı ve gördüğünüz gibi şu ana kadar metrolar çok eski sistemle gidiyor, onu gördüm. Yuvarlak bir şey veriyorlar. Burada da metro sistemi var, ona bakacağız.
Наступна станція Винниця. Платформа праворуч.
Next station, Belarus. The exit.
Aa bak burada değişik gözüküyor. Şimdi arkadaşlar odamıza geldik. Ukrayna'nın en ucuz odasıydı. Tanıt istiyorsan hayatım.
En ucuzu yani arkadaşlar biz 3 kişi olduğumuz için 3 kişi özel oda gibi, otel gibi kiralamak istedik. Ama aslında burası hostel. 6 gece 3 kişi 600 liraya kiraladık burayı. 3 tane tekli yatağımız var. 3 tane dolabımız var. Zaten kapıyı dışarıdan kilitlediğimiz için burayı kilitlememiz gerekmiyor. Mutfağı ve banyoyu dışarıda kullanıyoruz. Onun dışında başka bir şey yok.
Sonra artık meydana geldik. Meydan diye bir zaten metro istasyonu var. Orada indik.
Gerçek meydan.
Ve gerçek meydan ve gerçekten de burası çok cıvıl cıvıl. İnanılmaz şaşırdık. Bu kadar çok fazla genç var bir kere.
Müthiş müthiş hareketli. Her yerde farklı şeyler var. Breakdanslar var, canlı müzikler var. Bir şeyler sallıyorlar, kaykaylar, skate'ler, her şey. Hatta solumuza hemen bakarsak.
Ay para istiyor.
Evet. O para istiyor.
Ve arkadaşlar ortalık gerçekten canlı ve kızları çok güzel.
<laughs> Ortalık çok canlı.
Zaten kızlarıyla ilgili bir video gelecek yakın zamanda. Ama şu an şunu söyleyebiliriz ki çok kalabalık ve genç çok fazla var ve biz burayı çok sevdik şimdiden. İlk izlenimlerimiz mükemmel ötesi. Fiyat pahalı olup olmadığınız hakkında zaten güzel bir video hazırlamayı düşünüyoruz.
Fiyatlarıyla ilgili. Çok beğendik burayı. Ve bakalım biraz daha devam edeceğiz. Neler var neler yok iyice gördükten sonra Ukrayna hakkındaki fikirlerimiz tam anlamıyla yerine oturmaya başlayacak.
Ama şunu söyleyebiliriz ki genç çok fazla.
Gençler çok fazla ve aşırı hareketli burası. Gençler çok özgür, istediklerini yapıyorlar. Sokaklar cıvıl cıvıl.
3, 2, 1. Thank you. Bye bye.
Ama istediği kadar kapalı olsun arkadaşlar. Sokak aktiviteleri hala devam ediyor. Ve şunu söyleyebilirim ki Avrupa'yı andırıyor bana. Tamam, binalar birazcık eski ama yine de Avrupa'yı andırıyor. Sokaklar o kadar da temiz değil aslında.
Evet. O kadar gelişmiş değil Avrupa'ya göre. Belki biraz da pis ama yine de onu kapatacak kadar eğlenceli bir yer.
Çok eğlenceli bir yer.
İnsanlar keyif almak için tatile çıkıyorlarsa kesinlikle Ukrayna tercihleri arasında olmalı bizce.
Aynen, buna katılıyorum ve yeni evlenmiş çiftler için aslında balayı olarak da burası seçilebilir. Cıvıl cıvıl ve her yerde her an bir şey oluyor. Sıkılmanız imkansız burada.
Arkadaşlar birazcık Avrupa gibi olsun ama o kadar da pahalı olmasın diyorsanız adres burası.
Burası doğru adres. O zaman büyüt bacım, büyüt bacım, büyüt bacım. Kafam kadar değil mi? Ay şimdi kafama yapacağım.
Daha büyük.
<laughs>
Aynı anda ısıralım ortadan.
Tamam. Hem de böyle ısırmalı bir şey değil ki bu.
Thank you.
Thank you. Gel ısıralım. <laughs> Öyle ısırmalı olmuyor ki.
Ya elimi attım.
Evet arkadaşlar, artık ilk izlenimler Ukrayna hakkında neler hissettik, neler gördük hepsinden bahsettik. Unuttuklarımızdan hemen bahsedelim. Çok fazla cip var değil mi?
Arkadaşlar çok fazla cip var. Bu çok doğru. Çok fazla dansa ilgi var. İlginç geldi bize. Bütün sokaklarda.
Club dansı ama böyle hani şey değil.
Club dans da var, break dans da var, hip hop dance da var. Hepsi var ama arkadaşlar sokaklarda böyle Bir insan yürüyorken dans ederek yürüyor olabiliyor. Ya bu dansa olan ilginin anlamını biz kavrayamadık ama çok seviyorlar.
Evet. Yani aslında sokakta öylesine dans edip müzik açsan kimse ne yapıyor falan demiyor.
Evet, çok fazla speaker var. Ellerinde müzikle gidiyorlar böyle.
Evet, ay düşüyordum.
Sanırsınız Amerika'daki rapçiler yürüyor böyle müzikle.
Evet. Bir de arkadaşlar şunu fark ettik. Kadınlar burada çok baskın. Ben Danimarka feminist diye bir ülke diye düşünüyordum. Burada kadınlar çalışıyor. Çalışmada çok fazla aktifler.
Kadınlar temizliyor, kadınlar görev yapıyor.
Evet.
Metroda onlar var, temizlikte onlar var, pasaportta onlar var, polis onlar, asker onlar.
Pasaport kontrolünde de aynen.
Her şeyi sanki onlar yapıyormuş gibi. Garsonluğu onlar yapıyorlar.
Evet.
Her şeyde kadın var.
Yani arkadaşlar bizim ilk izlenimlerimiz bu şekilde. Bunlar arkadaşlar bizim ilk gördüğümüz şeyler. Belki zamanla değişebilir.
Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız bize destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't.